Bir önceki videoda arkadaşlar farları kırdığımda o duyuları erimiş, o plastikleri kırılmış, o yerinde durmayan farları kırdığım zaman bana çok sövdünüz, hediye et dediniz. Madem öyle, o zaman bu videoda yorum yapan, arabayla ilgili fikrini paylaşan bir arkadaşımıza sağlı sollu bir E otuz altı far seti benden hediye. Ben verirsem sağlamını veririm, ben verirsem iyisini veririm, kırığını çöpünü hediye etmem kimseye, kimse kusura bakmasın.
Ne olmuş?
Allah talihsizlik olmuş güne.
Ne olmuş? Oo, ne olmuş? Ne düşmüş abi?
Falan da düşmemiş de. Şimdi ona da korkuyorum ha. M üç tamponları da görüyoruz buradan gördüğümüz kadarıyla. Oğlum çocuk gibi oldum, ayaklarım gaza yetişmiyor.
on sekiz inç Alpin.
Yoksa D L bir kemer. Koltuğun arkası da böyle karbon oldu arkadaşlar. Arkadaşlar jant bakalım dedik ama maalesef düzgün bir şey bulamadık. Ben de dedim ki ooo akmış giren.
Nasıl olmuş?
Vallahi Erhan akıyor.
Geç oldu ama güzel oldu.
Araç akıyor. <laughs> Ne haber?
İyiyim abi, sen ne yapıyorsun, iyi misin?
Eyvallah.
Usta gözüyle bak bakalım ya abi.
<laughs> Ya ben anlamam o kadar. Vallahi araba bir şeye benzemiş ha.
Benzedi benzedi.
<laughs>
Bunu çok güzel bir şekilde trimlerini toplaması lazım abi arkadaş.
Evet. M üç tamponları da görüyoruz buradan gördüğümüz kadarıyla.
Evet.
Arkası da direksiyon şey yapacağım.
Maun yapacağız mı direksiyonu? İzolobantla yapmışlar.
<laughs> Gerçekten mi?
<laughs> Vallahi izolobantla yapmışlar.
Ana. <laughs>
Şöyle bak kordonların gidişine.
Aynen. Oralar dalga dalga yine.
Yani tabii yani o da, o dalgası yok yani, anladın mı abi?
Sen de görüyor musun? Bismillahirrahmanirrahim.
Kapıyı kapat, kilitle.
Gittiğim mi? Oğlum çocuk gibi oldum. Ayaklarım gaza yetişmiyor. Oo. Saat gibi aldı. Bir can verdi o böyle bir, bir gitti gitti geldi. Aha. Ayna da yok, bari bir ayna olaydı bir tane.
Gel abi.
Yeni boyanmış arabayı çarpmasak bari. <laughs> Düşüyordum lan. O zaman görüşürüz. Birazdan geliriz biz inşallah. Aa bak böyle saldım kendimi. Yatınca iyi oldu. Ayağım yetişmiyor lan gaza.
Niye dörtlü yapıyor? Hiçbir fark yok ki.
Oğlum zaten dörtlük kapatınca da yanıyor. Ah dur düşüyor.
Hadi ya.
Kamburluğun dibine vurdu. <laughs> Araba da yalnız bırak bassam gidecek ha. Ay. <laughs> Ben yaptım zannettim. Şuradan tam ben sinyali çalıştım. Sinyal niye veriyorsam arabada far yok. <laughs> Frenler iyi yalnız. Şöyle bir üçe atmamız yok mu ya? Sana komik bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Sürekli pedaldan <laughs>
Komik bir şey söyleyecektin en son.
Ha, sürekli pedal shift'le vites atıyorum.
Şaka yapıyorsun.
<laughs> Fıt fıt burayı parmak parmak yaptım.
Yokuş yukarı bura çok fena düşüyordum. Arabayı kapatmıyoruz. Aküsü bitebilir. Kapı koluma bak. Az önce de bahsettiğim gibi Ercan abi sosyal mesafeden dolayı daha da yakın olamıyoruz artık bu kadar.
Yeterli bu kadar.
Tek pardan bize aynaları hediye etti, tamponları hediye etti, arka tamponu hediye etti. Sağ olsun, teşekkür ediyoruz.
Rica ederim, güle güle kullanın.
Projemize katkıda bulundu.
Güzel olacak inşallah.
Araba olmuş ama değil mi?
Olmuş on numara cam gibi.
Cam gibi parlıyor, aynen biz de beğendik.
Bitince daha güzel olacaktır.
Bitince de bitmiş, elini öptürmeye getireceğim.
Tamam, beklerim.
<laughs> Teşekkür ediyoruz Ercan abi.
Rica ederim, güle güle kullanın inşallah.
Görüşürüz, sağ ol.
Sağ olun.
Bir sonraki tura gidiyoruz. Hayatımda yaptığım en konforlu yolculuklardan biriydi. Adeta kadife gibi akıyordu. Allah her yerim ağrıdı. Arkadaşlar Erhan'a da çok teşekkür ediyorum. Kutluer.
Rica ederiz. Ne demek?
Biliyorsunuz birçok projemizde zaten beraber çalıştık. Kaportadır vesairedir. Bayağı araba kötü durumdaydı. Hani ön tarafı ben kötü etmiştim. Onların hepsini yeni aldık da arkalar kötüydü. Onların hepsini vallahi cincik gibi düzelttiler. Ellerine sağlık diyorum.
Rica ederiz. Güzel günlerde binersiniz diyelim biz de inşallah.
Amin.
<laughs>
İnşallah sonra da herkese söylüyorum. üç yüz dört yüz beygir olduğunda gelip elini öptüreceğiz.
Öyle mi diyorsun abi?
<laughs> Ve son olarak da arkadaşlar buruş kırış arabayı cillop gibi yapan Salih Usta'ya, Mesut Usta'ya teşekkür ediyorum. Özellikle Salih Usta bildiğim kadarıyla arabanın üstünde çok çalıştın.
Fark etmez. Mesut Usta'yla birlikte.
<laughs> Bayağı bir, bayağı bir andın arabayı herhalde.
Aynen. Bir. Aynen öyle.
İkinizin de eline sağlık vallahi.
Hayırlı olsun. Allah kaza bela Güzel oldu araba.
Sonuç çok güzel oldu ama.
Hakikaten güzel oldu.
Sen de beğendin değil mi?
Uğraştı ben beğendim. Abi sen kendin gördün zaten.
Vallahi güzel oldu. Nerede o şeyler?
O çöl, Türkiye haritası gibiydi.
<laughs> Güzel oldu, güzel oldu.
<laughs>
Aynen, ellerinize sağlık. Jant adaylarımızdan bir tanesine bakmaya geldik arkadaşlar. Long garajdayız artık biliyorsunuz. Jantlarımız da burada. Hatta jantlarımız değil, motorumuz da gelmiş. E otuz altımızın motoru da burada değil mi? Turbo motorumuz. Şöyle bir kısaca gösterelim. Çok da gitme, yeter gel. Yeter, hepsini göster. <laughs> Bakalım neler çıkacak. Yukarıdan da jant geliyor arkadaşlar. Aha geliyor. Jant konusunda da sizin fikrinizi almak istiyorum. Renk olarak, model olarak jantla ilgili ne diyeceksiniz? Arabanın üstüne takacağım. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Hmm.
on sekiz inç Alpine.
on şey mi? on bir mi?
on bir offset.
Ya genişlik. Zaten Murat da jantçı benim gibi.
Aynen.
Jant lastik ne kadar kalın olursa o kadar iyi. Bir Rhino atasözü var biliyorsunuz. Ne kadar girerse o kadar sokarım diye tekerlerle ilgili yani. Yanlış şey olmasın. Bu jantları kullanmayı düşünüyoruz. Bunun göbeği nasıl oluyor abi? Şey göbeğim var, Alpine göbeğim var.
Alpine kapağı takarız onu.
Burası kapağı var değil mi?
Evet, evet, evet.
Bu jantları arabanın üstüne bir tanesini alıyorum şimdi. Araba döşemeciye gidecek. Orada deneyeceğim. Bakalım nasıl duracak? Sığacak mı, sığmayacak mı? Ondan sonra da kararınızı beraber verelim. Bu bin bir beygirlik makineyle de videomuz çok yakında arkadaşlar. Acayip bir şey. Yani görmeniz lazım, içine binmeniz lazım, bir de kullanmanız lazım. Videoda bunları ben size yaşatacağım. Gene geldik tepesine. Az önce düşmediydim, şimdi gideceğim ama. Ay bir dakika dur, bir yetişeyim önce. Çalıştırayım mı?
Çalıştır çalıştır abi.
Evet. Bu kadarı benden diye mi? Bir yandan kapı açılıyor, oradan onu yakala, buradan bunu yakala. Evet, son durağımızda arkadaşlar Red Line'a geldik. Arabanın döşemeleri, tavanı, direksiyonu, onu bunu, şu gördüğünüz hali onlar toplayacak. Hadi içeriye geçelim, malzemelerimizi bir görelim.
Ne olmuş?
Allah talihsizlik olmuş güne.
Ne olmuş? Oo, ne olmuş? Ne düşmüş abi?
Çamurluk falan da gitmiş. Düşmemiş de. Şimdi buna da korkuyorum ha. Amortisörden patlamış. Bu E otuzlarda, E otuz altılarda oluyormuş zaten herhalde de.
Durduk yere mi patlamış abi?
Evet evet. Burada burada dururken kafasına geçmiş şey tekrar yani bir anda.
Olduğu yerde. Şaka yapıyor. Uuu.
Korkuyorum elimi keseyim.
Hadi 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 yap.
Bu camı kıramamıştım daha önce de. Zaten içimde kalmıştı. Yani cillop gibi, bomba gibi boyadığımız araba zaten görüyorsunuz, videonun başında gördünüz. Buraya geliyor abi. Kaput bir anda ters dönüyor. Tavana bir şey oldu mu acaba? Tavana kadar çamurluklar, kaput hepsi patlatılıyor. Bu arada kaputu bize gönderen arkadaşımız E otuz altı yedek parçaya da teşekkür ediyorum. O hikayemden görmüş. Abi dedi ben çok üzüldüm dedi. Size dedi bu konuda destek olmak istiyorum dedi. Kaputu da o gönderdi kendisi sağ olsun. Bu tutuyor mu şu anda, ne durumda?
Telle bağlı.
Bir daha fırlamaz.
Yok yok, telle bağlı. Ya normalde o gün ustanın yapması gereken konu o yapmamış. Bizde de ihale patladı işte, aşağı indirelim derken garaja. Rüzgar açar açmaz.
Ta tavana kadar dayandı herhalde.
Tabii.
Camları falan kırdığına göre.
Abi zaten şimdi bir tane kompresör şey var, piston var. Bir tane piston adam takmış, bunu indir kaldır ayar yaparken muhtemelen onu taktı. Bizim de burası tam köşe, ceyran yapıyor muhtemelen. Arabayı tam çökerken alttan rüzgar vurunca hafif bir boşlukta kompresör devreye geçip kompresörden kurtulup cama vuruyor.
Dayadı ondan sonra da.
Onu da çıkar.
Ve altı ay sonra pandemi süreci şöyle bir dört beş ay geçtikten sonra arkadaşlar Redline'dayız. Artık E otuz altıyı şimdi birazdan size göstereceğim. İçini dışını hatta gösterdim. Hadi gel daha da çok göstereyim. İçini dışını toparlamaya başlayacağız. Burada bütün iç döşemelerini beraber yapacağız arkadaşlar. Size sorular soracağım. Şunu mu seçelim, bunu mu seçelim? Direksiyonu alkantara mı olsun, karbon mu olsun, içi şöyle mi olsun, böyle mi olsun? İçi demişken içimiz kan ağlıyor gördüğünüz gibi. İçi berbat durumda ama arabaya neler yapacağım neler. Hadi onları size bir gösterelim. Merhaba, selamlar, kolay gelsin. Gel gel gel, ben çok heyecanlandım. Bak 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 bak. Bu bizim tavan döşememiz arkadaşlar. Burada kolonlarımız var. Bunlar da arka tarafınkiler. İç tarafla ilgili size birazcık fikir vermiş olduk muhtemelen. Devam edelim. Kemerle ilgili bir sorun var. Arada size sorular soracağım. Böyle bir kemer mi yoksa böyle bir kemer mi? Hızır idi, Yunus idi. Hızır idi, Yunus idi. Hangisiydi? Hadi yukarı gidelim. Hakan Usta biz sana birazdan dönüyoruz.
Tamam.
Hazır mıyız? Tatam! Oh, bir soluklandık. Bir soluklanırken de bunu aldık arkadaşlar. Şimdi burada da bir soru geliyor size. Bugün sizden çok fazla yorum bekliyorum. Çünkü sonuçta ne yapmak istediğimizi bakalım siz ne karar vereceksiniz. Bakalım bizimkiyle örtüşecek mi? İlk başta koltuklarımız böyle deri yapalım diye düşündük.
Ama ben dedim ki Alcantara'yı kullanalım istedim. Sonra şöyle geçirdim abi. Başlığı Alcantara olsun dedim. Ama sonradan da şunu düşündüm. Bak buradan Alcantara akıyor, akıyor, akıyor. Buralardan deri akıyor, akıyor, akıyor. Burada bir kesilme var. Dedim ki şunlar şöyle deri kalsın, kafası Alcantara olsun. Bu arada bir şey demek istiyorum. Alcantara diyorum, Alcantara diyorum. Bir İngilizce, bir Türkçe bazen karışıyor. Yani ne diyeyim ben bunun adına? Alcantara. Alcantara İngilizcesi. Nubuk da Türkçesi.
Nubuk.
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 Nubuk yapalım istedim.
Nubuk artık nubuk.
Nubuk. <laughs> Bizim işimiz nubuk oldu. Sorularımdan da bir tanesi bu. Hepsi nubuk mu olsun? Hepsi deri mi olsun? Yoksa burası nubuk olsun, geri kalanlar deri mi olsun? Hadi aşağı koşalım. Araba için çok heyecanlıyım gördüğünüz gibi. Şimdi direksiyon böyle mi olsun? Hakan Usta, bunun ortasını airbag'ini Alcantara yapabilir miyiz? Airbag'de Alcantara mı olsun yoksa böyle karbon mu olsun? Bunun da şuralarını Alcantara mı yapsak yoksa deri mi yapsak onu tartışıyorum. İki tane soru da buradan çıktı mı size? Bu mu, karbon mu yoksa nubuk mu? Ve bunu seçiyorsanız şuraları nubuk mu yoksa deri mi? Hangisi? Bir sorum daha var size arkadaşlar. Farlar böyle mi yoksa üstündeki gibi mi? Bir önceki videoda arkadaşlar farları kırdığımda o duyuları erimiş, o plastikleri kırılmış, o yerinde durmayan farları kırdığım zaman bana çok sövdünüz. Hediye et dediniz. Madem öyle o zaman bu videoda yorum yapan, arabayla ilgili fikrini paylaşan bir arkadaşımıza sağlı sollu bir E otuz altı far seti benden hediye. Ben verirsem sağlamını veririm. Ben verirsem iyisini veririm. Kırığını çöpünü hediye etmem kimseye. Kimse kusura bakmasın. Şimdi Redline'ın alt katına indik. Her şey burada dönüyor. Ne yapıyorsun hacı?
Kapı döşemelerini dikiyoruz abi.
Aa, bizim kapı döşemeler de böyle olacak değil mi? Aa, şunlar hatta biraz dikilmişiydi değil mi Hakan Usta?
Evet abi.
Oğlum bir şey diyeceğim, araba vallahi eski meski çok böyle çok şeyim yoktu yani, hani aldık bir proje olsun diye aldık ama şimdi bu arkasını da görmemiştiniz. Koltuğun arkası da böyle karbon oldu arkadaşlar. İçi bu karbonlar, malzemeler. El freni nerede? Şurada elinde gezdirip duruyor. <laughs> El frenine kadar özel çalışıyoruz. Her şey bomba gibi olacak. Gerçekten şu anda bugün ilk defa, yani aradan bir altı ay geçti arabayı alalı herhalde. Plakasını unuttum, o kadar size söyleyeyim. İlk defa arabayla ilgili heyecanlanıyorum. Harbiden heyecanlanıyorum. Bakalım videonun sonunda nasıl bir şey göreceksiniz. Bence siz de artık heyecanlanıyorsunuz. Bir de bu arabanın dört yüz elli beygir falan olacağını düşünün. Olduğunu düşünün.
Camına ayakkabı atarken iyiydi.
Cama ayakkabıyı oraya gösterdik mi ya?
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna Play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be
YouTube'da zaman akıyor ve geçiyor. Hemencik arabanın içini tamamen halletmiş durumdayız. Gelin size tek tek göstereyim. Araba bu kadar yaşlı olmasına rağmen bu kadar mı güzel görünür içi? Hemen şöyle başlayalım. Öncelikle oh, koltuklar. Koltuklar arkadaşlar E otuz altı M üçlerin biliyorsunuz Vader koltuklar olmazsa olmazı. Bilmiyorum şu anda görüyorsunuz ama inşallah hoşunuza gitmiştir yaptığım e, tema. Ortası alkantara bıraktım, ortasını nubuk bıraktım, kenarları deri yaptım. Başlığı da aynı şekilde nubuk olarak devam ettirdim. Ondan sonra kapı içleri. Kapı içlerini de aynı şekilde yaptım. Hepsi alkantara oldu. Yani nubuk oldu. Tavan şöyle bir o tavanda gerçekten yumuşacık. Tavanı da beğendiniz değil mi? Eminim beğendiniz. Direksiyona geçelim. Oradan direksiyonu gördünüz bence göz ucuyla. Onu da arkadaşlar şöyle bir karbon direksiyon havasına getirdik. Buraları M dikişli delikli deri yaptım ki çok daha uygun olacağını düşünüyorum. Restorasyon kısmına geldiğimizde ise iç tarafında soft hallerini, soft dokunuşlarını yaptık. Orijinal teybini bulduk. Teyp çok kötü durumdaydı biliyorsunuz, hatırlayacaksınız bir önceki videodan. Teybini taktık, vitesini yaptık, deri dikişlerini yaptık, kolçağını yaptık, karbonlarla devam ettik. Burada karbona geçtik. Gene göğsündeki karbonları da hallettikten sonra bana sorarsanız arabanın içi şu anda çok şık oldu. Siz ne düşünüyorsunuz? Emniyet kemerlerini de unutmayalım. Emniyet kemerlerimizi de M yaptık. Arka tarafa da bir M logosu koydurdum. O zaman ne yapalım biliyor musunuz? Henüz arabanın dışını daha tam görmediniz. Hadi gelin sizle bir jant seçmeye gidelim. Ha? Ne dersiniz? Gidelim mi Güral? Bir, iki, <laughs> takipçiler. Arada bir jantçının önünde durduk. Takipçi gelmiş. <laughs>
Ben jantı çekeyim dedim, çocuk çıktı.
Arkadaşlar jant bakalım dedik ama şöyle bir jantçılara geldik. Maalesef düzgün bir şey bulamadık. Ben de dedim ki madem öyle hacı, sahibindenden bir şeyler bulur muyuz? Sahibindenden bakıyorum şu anda. on sekiz bakıyorum.
Oradan da bulamadık. Evet, videomuzun sonuna geç.
<laughs> Oradan da bulamazsak hayırlısı arabayı tekerle dolaştırırız.
Olur.
Bu olabilir.
Nerede? Bizimki mi bu?
Yok da.
Değil mi?
Aa, bizim var bu jantta.
E onu diyorum işte.
Bizim bu janttan var.
A, şey A, Alpin.
Aa, onu deneyelim mi? Evet, onu boyatıp deneyebiliriz. Dur bakayım biraz daha bakayım da.
Alpin miydi neydi lan?
Alpin jantları, Alpina jantları.
Şeyi verdiği, Long Garaj'ın verdiği.
Long Garaj'ın Murat'ın verdiği jantlar. Ana ben onu unutmuştum.
Bir tanesi de dükkanda duruyor.
Bir tanesi dükkanda, şimdi gidip deneriz onu, dur. Tamam ben bir iki şey daha bakayım size şey yapacağım. Döneceğim ben size.